Çiftlik geldi. Güzel. Ayaziyel çiftliği. Şöyle bir gidelim. Hijyen devresi atalım. Aynı zamanda yere çizimdiklerimizi de atalım. Bayağıdır ben Barca oynamıyordum. Selam. Ne güzelmiş kozmetik. Güzel. Güzel. İlk ok hızlı oldu. Bu jeneratörler boştu. Muhtemelen şuna bakmadım da. Ha, smoke at. Yani devirir misin? Rezil attım. Rezil. Rezil yani. Tamam. Düşürdük. Neyse. Sırf hasar vurmak için geldim buraya. Ayrı ayrı jenler de vermiş meğerse, baksana. Ha, oradan oraya biri gitmiş. Hızlı bir takibini yapalım bakalım. Bizim direkler böyle gidiyor. Hakim yani. Kusura bakma da yani bu oyun artık metada yani biraz küçük tunnel'lar var ya. Bu oyun artık öyle oldu. Önüme çıkarsan yani düşürürüm seni. Gözün yaşına bakmam. Tamam, okey, benim için siktir. Yani onu düşüreceğim, seni düşürürüm.
Yani iki ihtimal var. Ya diyorsun atlayacağım, o hiti yiyeceğim diyor. Ya da diyorsun duracağım, bekleyeceğim. Hızlıca şuraya gideyim. Bunlar muhtemelen heal'leniyor orada. Body Block Barbie. Bir konu mu heal'ledin cidden? Kankim önüme çıkarsan acımam bak, ben dedim ama. Vahşet rezil attım ya. Yine vahşet rezil attım. Şimdi düzgün attım. Sanki acımam bak, önüme çıkma yani. Kancada heal'leşirseniz ben gelirim zaten. Şimdi onlar da orada heal'leşiyorlardı kancada. Yapacak bir şey yok. Sanki Mosmok öyle bir şey değil yalnız ya. Belli bir mesafede ben artık görüyorum seni. Hı. Dwight'ı gördük. Dwight nereye gidiyorsun? Tamam, oradan seni... Nasıl bir oynayış tarzım var? Yani spottan hiçbirine girmiyorsun yani. Spotların yanından geçiyorsun sadece. Niye öyle oynadın? Spotların yanından geçiyorsun. Neyse. Bunu da şeye gönderelim. Kafese. Enti. Vuramadık. Tepeden görüyor ya. Boyu uzun ya. Çok hoş. Random attım ve bu. Çok hoş. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. Piramit et.
Adamın oyunu domine oldu. Hani şu an aşırı domine ettim oyunlarını. Çok hızlı ilerler. Selam. Yani dur bak, yani önüme niye çıkıyorsun, üzerime koşuyorsun bana baka baka? Niye bana bana baka koşuyorsun? Ya ben öyle oturup da şey bekleyemem yani. Acımam. Yani yok seni astım seni atmadım değil yani. Bu saatten sonra o eski killer mantığı yok. Bu saatten sonra killer mantığı bu. Önüne kim çıkarsa ister tunnel'da ister camp'le. Başka türlü oyunu kazanamazsın. Bak bak. Kerataya bak nasıl gidiyor bak. Görmedim sanıyor. Gel kız buraya. Kaçma. Tomb Raider gel buraya. Şöyle bir kör atalım. Rezil attım. Vahşet türü rezil attım. Yani iki kişiler. Sağa mı gitti lan o? Ya ne yapacaksın kanki, ben iki can oyalayacaksın mı? Yani iki can beni mi oyalayacaksın? Yani dalga mı geçiyorsun sen? Hangi gen bitmiş? Ha şu uzaktaki bitmiş. Ya muhtemelen ya şu jende ya şu jende. Bu jendeymiş. Ya onu almaya gitti. Ama nereden gitti? Kenardan gitmiştir ya.
Kankim off the record'un yok yani. Boşa bekleme. Git vurmayı. Vurmayacağını. Ama bu saatten sonra seni saklarım. Yapacak bir şey yok. O bunun oraya bunu mu atmışlardı? Bu kargayı ben ürküttüğümü zannetmiyorum. Yani bak hemen skill atacağımı düşünüyor. Hemen sağa sol yapıyor manyak. Bak yanlış görmediysen hani bu jende. Gördüm çünkü arkası gözüküyordu. Çok hoş, çok hoş. İşte bu, işte bu. Kankim senin ne var? Bak bak hemen. Oğlum bunlar ne yapıyor? Bak biri heal'leşiyor, biri bir yerden kalkıyor. Bunlar ne yapıyor sürekli? Ne oldu lan oyun? What is this shit? Yani sen yerden bir daha kalkarsan söveceğim artık. Uğraşmak istemiyorum seninle. Sen belli yerden kalkıp duracaksın yani. Üstteki defa kalktı. Eşi bulurum daha mantıklı. Eşi de bulursa yapacak bir şey yok yani. Adam oyundan kaçacak yani, yapacak bir şey yok.
Uğraşamam, vakit kaybedemem ya. Bu ne? Aa. Beni iyi maymun etti. Ya ben şuradan geçtim, duymadım değil mi onu? Neyse, enti yapacak bir şey yok.